Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dünya üzerinde altı milyondan fazla insanın ölümüne neden olan koronavirüsle savaş hız kesmeden devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü, koronanın bir alt varyantı olan J N bir i hızla yayılması nedeniyle dikkate alınması gereken virüs kategorisine alırken, varyantın daha şimdiden Hindistan, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde görüldüğü kaydedildi. Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri, kamu sağlığı için riskin şu anda düşük olduğunu ve mevcut aşıların koruma sağlamaya devam ettiğini söylüyor. Ancak yetkililer bu kış, Covid vakalarının ve diğer enfeksiyonların artabileceği uyarısında bulunuyor. Grip, solunum sinsityal virüsü ve çocukluk çağı pnömonisi gibi solunum yolu virüsleri de Kuzey Yarımküre'de yükselişte. Covid'e neden olan virüs zaman içerisinde değişime uğruyor ve bu farklı varyantların ortaya çıkmasına yol açıyor. Omikron bir süredir dünya çapında baskın olan varyant konumunda. Dünya Sağlık Örgütü, şu anda J N bir de dahil olmak üzere Omikron ile bağlantılı bir dizi, dikkate alınması gereken varyantı takip ediyor, ancak bunların hiçbiri henüz endişe verici görülmüyor. Onun risk değerlendirmesinde, bu varyantın, özellikle kış mevsimine giren ülkelerde diğer viral ve bakteriyel enfeksiyonlardaki artışın yanı sıra koronavirüs vakalarında artışa neden olabileceği öngörülüyor, deniliyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre, J N bir in aşıların sunduğu bağışıklığı ne kadar aşabildiği konusunda hala sınırlı kanıt bulunuyor. Bu varyantın insanları öncekilere göre daha fazla hasta ettiğine dair bir kanıt yok. Ancak Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri, Covid'le hastaneye kabul edilen kişilerle ilgili veri raporlayan ülkelerin sayısının önemli ölçüde azalması nedeniyle, bu varyantın sağlık üzerindeki etkisini belirlemek için daha fazla çalışmaya ihtiyaç olduğunu söylüyor.